Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, Eriha şehrinin girişindeyiz. Bu görmüş olduğunuz anahtar anıtının ne anlam ifade ettiğini size anlatmadan önce şehirle alakalı kısa bir bilgi vereyim. Eriha şehri dünyadaki deniz seviyesinden en alçak olan şehirdir. Az önce gelirken zaten güzergahta gördünüz, dört yüz dört yüz elli metre kadar deniz seviyesinden daha aşağıya iniyoruz. O yüzden de buranın havası sürekli bu şekilde ılıman, yazlarında gayet sıcak. Eriha kelime olarak iki anlama geliyor. Bir, palmiye ağacı anlamına, palmiye ağaçlarının şehri anlamına geliyor ki her tarafta çok palmiye ağacı var burada. Hurmalar çok olmasından dolayı. İkincisi olarak şu anlama geliyor Eriha. Aslında koku anlamına geliyor, parfüm anlamına geliyor. Şimdi bir parfüm oluşurken zıt olan kokuların karışımıyla parfüm oluşturulur değil mi? Güzel koku o şekilde ortaya çıkar. Eriha'da farklı kültürlerin ve farklı dinlerin, birbirine zıt olan kültür ve dinlerin harmanlandığı bir yer olması hasebiyle buraya güzel koku anlamında Eriha adı verilmiş değerli kardeşlerim. Dünyanın en eski şehirlerinden bir tanesidir. bin beş yüz on yedi yılında Osmanlı, e, Osmanlı toprağı haline getirildi Yavuz Sultan Selim Han tarafından. T bin dokuz yüz on sekiz senesine kadar, yani dört yüz bir sene boyunca Eriha şehri Osmanlı toprağı olarak Osmanlı hakimiyeti altındaydı. O seneden sonra ise artık İngilizlerin <laughs> bu bölgeleri ele geçirmesiyle artık İngilizlerin yönetimi altına girmişti değerli kardeşlerim. bin dokuz yüz kırk yedi yılındaki Birleşmiş Milletler'in Filistin topraklarını paylaşma planının neticesinde ise burası Batı Şeria diye adlandırdığımız ve bugün Filistin yönetimi altında olan bir toprak haline getirildi. Şu an burası Filistin hükümetinin, Mahmut Abbas hükümetinin idaresi altında olan bir şehir değerli kardeşlerim. Bu şehri önemli kılan özelliklerinden bir tanesi de şudur. bin dokuz yüz kırk yedi yılındaki paylaşım planına karşı çıkınca bölgedeki Arap ülkeleri ve Filistin halkı birinci Arap-İsrail Savaşı meydana gelmişti. Bu Arap-İsrail Savaşı'nın neticesinde bölgelerinden edilmek zorunda kalan, evlerini, barklarını terk etmek zorunda kalan Filistinli aileler buralara göç ettiler ve bir kısmı da Eriha'ya geldi. İşte bir kısmı El Halil'in hemen girişinde geç, az önce gördünüz, oradaki yere yerleştiler. Bir kısmı Ürdün'e yerleşti, bir kısmı Suriye'ye yerleşti ve bu bölgeye de iç bir göç, iç göç gerçekleşti. Bir grup Filistinli aileler de buraya geldiler. Şimdi o Filistinli aileler evlerinden çıkarken evlerinin kapılarını kilitleyemeden çıkanlar da vardı değerli kardeşlerim.
Tekrardan geriye dönme umudunu taşıyorlardı. Tarih kaç? bin dokuz yüz kırk yedi. Şu an kaçtayız? iki bin yirmi dört yılındayız. Tekrardan geriye dönme. Yani bu olaylar sakinleşecek, bu olaylar bitecek. Bizler tekrardan evlerimize geri döneceğiz umudunu taşıyorlardı. Ve bu umudun bir simgesi olarak da Eriha şehrinin girişine evlerin anahtarlarını temsilen bu göründüğü, gördüğünüz anahtar heykeli yapıldı, yerleştirildi. Üzerine de Aidun, yani biz geri geleceğiz anlamındaki bu yazı yazıldı. Tarih kaç değerli kardeşlerim Filistinler buraya göç ettiklerinde? bin dokuz yüz kırk sekiz senesi, kırk dokuz senesi, o aralarda göçler başladı zaten. Şimdi o tarihten bu tarihe o umut asla yitirilmedi. Hala Filistinli aileler evlerinin anahtarlarını saklıyorlar. O evler artık yok belki. Yıkıldı, yerine Yahudi yerleşkeleri yapıldı. Ama hala insanlardaki o umudun bir temsili, bir simgesidir bu. Fakat hala dönemediler. Hala dönemediler. Burada ben şunu ifade etmek istiyorum değerli kardeşlerim. Bazen şimdi bu özellikle son günlerdeki Gazze olaylarını idrak edebilmek adına bu cümleyi kuracağım. Bazen insan ayağını yere sağlam basmalı ve bir daha ayağını oradan kaldırmaması gerekiyor. İşin ucunda ne olursa olsun. Çünkü ayağını oradan çektiğin zaman, biraz geriye doğru kendini çektiğinde bir başkaları oraya gelebiliyor. Ve artık senin oraya dönmen imkansız hale gelebiliyor ya da çok ama çok zor hale gelebiliyor. İmkansız demeyelim. Her şey Allah için mümkündür. Çok ama zor bir hal, çok çok ama çok zor bir hale gelebiliyor. Ve bunun örneğini biz bugün burada görüyoruz. Eğer Gazze'li kardeşlerimiz de bu direnişini sürdürmeselerdi ki hatırlayın ilk başta neydi? Mısır'a göndermekten bahsediyorlardı. Bazı Arap ülkelerine göndermekten bahsediyorlardı. İnsanlar ölümü göze aldılar ve bu uğurda kadınları ve çocukları ve kendileri şehit oldular inşallah. Ama hala bu direnişi sürdürüyorlar değerli kardeşlerim. Bazen bazı kardeşlerimiz hani artık bitsin, tamam teslim olunsun, yani anlaşma yapılsın gibi söylemlere ya da düşünceye düşebiliyor. Ama ufacık bir teslimiyet geriye dönmesi mümkün olmayan, telafisi mümkün olmayan sonuçları beraberinde doğurabiliyor. Bunun örneğini bize bu anahtar anlatıyor zaten. O yüzden şu an o bölgedeki direnişin ve kıyamın da e, hikmetini öyle söyleyeyim ya da gerekçesini anlayalım. Çünkü sadece bir dakika düşünce olabilir.
Allah Allah.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!